Selamlar saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün tahminleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünün güzel tahminleri var. Bugün çok güzel maçlar var arkadaşlar. İşlerinden seçip sizlere e, analizini yaptığımız maçları sunacağız arkadaşlar. Arandan seçip sizler de değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. En son attığımız videomuzu da takip videosunu da izlemeyi unutmayalım. E, programın üzerinden de derbi maçını ne için e, derbi maçı için ne söylüyor onu göstereceğim. Ve değerli dostlar, e, derbi maçını orada yorumlayacağız. Yani ben yorum ayrı, onu da katacağız yoruma. E, sunacağız. Derbi en son paylaşacağız. E, ve dediğim üzere en son paylaştığım programı sizler de ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ücretsiz arkadaşlar o program. Kesinlikle e, bir daha sormanıza gerek yok. Yani o programı indirebilirsiniz Play Store'dan. Analizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de inceleyebilirsiniz o programı. E, ve e, bugünkü maçları da analizini yaptık. Sizlere paylaşacağız arkadaşlar. Ona geçmeden önce dediğim üzere en son videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan değerli dostlarımı da kanalıma bekliyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim maçlarımıza. Tek tek yorumlayacağımız birçok maç var. Arandan seçip sizlere değerlendirebilirsiniz. Şimdi Danimarka Süper Lig şampiyonu saat altıda başlıyor. Kopenhag Rangers. Burada Kopenhag ee, arkadaşlar şimdi Kopenhag en son elli sekiz Nordsjælland arkasında arkadaşlar. İç sahada on galibiyeti var. otuz atıp on dört yemiş. Rangers dört galibiyeti var. yirmi üç atıp yirmi dört gol yemiş. Burada Kopenhag handikap yapacaktır. E, handikap bir şeklinde iki handikaptan bir yapabilirsiniz. İlk yarı bir tercih oynayabilirsiniz. İlk yarı bir buçuk gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ev üç atar şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Varını değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü şey açık arkadaşlar. Kopenhag üç gol atar. Varı maç boyu üç buçuk arkadaşlar. Maç toplamda dört gol izleriz. Bu maçta üç buçuk gibi beklentim var. Ee, ilk yarı bir buçuk, maç boyu üç buçuk arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Esbjerg Djurgården. Burada Djurgården e, en son iki bir yenmiş Djurgården arkadaşlar. Varını bir kere değerlendirebilirsiniz. Maç boyu dokuz buçuk on buçuk barajı var arkadaşlar. Bu şekilde ilk yarı hatta beş korner barajı var. Bu şekilde ilk yarı beş korner değerlendirin. İlk yarı bence beş kornerini alalım. Ee, varını değerlendirelim. Varı var arkadaşlar. Var. Maç boyu iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Toplamda üç gol izleriz burada arkadaşlar. Varını iki buçuğunu ee, ilk yarı dört buçuk korner arkadaşlar. Derbi en son yorumlayacağız dedik. Derbi kalsın. Yorumladıklarımızı gönderelim. Aynen, derbi en son kalsın. Napoli Sampdoria karşılaşması var saat yedi buçukta. Şimdi bu e, maçın Napoli en son iki karşılaşmasını kazanmış Sampdoria'ya karşı. E, bir kere bir kornerini alalım. sekiz buçuk kornerini alalım arkadaşlar. Burada Napoli en az üç gol, e, bir iki Arkadaşlar ilk yarı bir buçuk. Yüksekten bir varını alın arkadaşlar. Var olacağını düşünüyorum. Maç boyu üç buçuk gol üstü arkadaşlar. Napoli en az üç atarı burada bu şekilde çıkmış. En az üç buçuk dört gol, gol de atabilir arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, bu şekilde düşünüyorum. İlk yarı genelde kendi evinde atamamış ama yüksekten bir varını değerlendirin. Bir pislik dönebilir. Varını üç buçuğunu değerlendirin arkadaşlar. Bu maçı bu şekilde geçelim. Real Madrid Atletico Bilbao karşılaşması saat yedi buçukta. Buna direkt Real Madrid kazanır. bir ve buçukta yapabilirsiniz. Ben Real Madrid'in bugün kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Atletico Bilbao'ya karşı. bir ve bir buçuk maç boyu iki buçuk ee, varı değerlendirebilirsiniz. iki bir üç bir beklentim var. Şuna da çıkabilir arkadaşlar. Evin iki gol atarı bence bu şekilde. Direkt maç sonucu bir, evin iki atarı bu şekilde bu maçı temiz bir şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maç boyu da sekiz buçuk üst, dokuz buçuk üst. Ee, bu şekilde bir beklentim var bu maçta arkadaşlar. Villarreal Athletic Bilbao, e, Atletico Madrid arkadaşlar. Villarreal en son Villarreal kazanmış. Yine bir e, iki takım da tabii düşük açmış. iki buçuk gol üstü arkadaşlar. iki buçuk gol üstü. iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Maç boyu sekiz buçuk, iki buçuk gol üstü. Sürprizi bu şekilde üç buçuk dört gol izleriz arkadaşlar. Bu maçta dört gol beklentim var. iki buçuk gol üstü. Sistem konusunda bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Villarreal'i kazanacağını düşünüyorum. Ee, bir şekilde de değerlendirilebilir. Varan'ı iki buçuğunu değerlendirin. Milan Hellas Verona. Milan kazanır. Direkt Milan kazanır da bir ve buçukta şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. bir yetmişte oranı var. Ee, iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Burada bir iki buçuk izleriz arkadaşlar. bir sıfırda da kaldırabilirler. Bu maç çok tehlikeli. üç sıfırda kalabilir. Yani bir ve üstte yapabilirsiniz. iki otuz oranı var arkadaşlar. İlk yarı bana göre bu bir iki tercih değerlendirin. bir nokta otuz sekiz iki takımdan biri alır. Çok güzel arkadaşlar. bir, bir nokta otuz sekiz değerli. Arkadaşlar bir nokta otuz sekizden değerlendirin. bir iki ev sahibi iki gol atar. Milan toplam iki gol atar. Ee, ilk yarı bir iki arkadaşlar tercih. Yani ilk yarı iki takımdan biri alacaktır. Celta Vigo Barcelona karşılaşması arkadaşlar. En son iki maçı Barcelona kazanmış kendi evinde. Burada bir iki buçuk seziyorum. Yani burada bir iki buçuk gollü bir karşılaşma bekliyorum. iki buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Yine ilk yarı bir iki arkadaşlar tercihini değerlendirebilirsiniz. İki takımdan da biri alacaktır. İlk yarı bana göre Barcelona'dır. Sürprizi bu şekilde değerlendirin. Ya da deplasmanın ee, bir dakika arkadaşlar, şu Deplasmanın arkadaşlar Dep'in bir golü bir nokta seksen bir, bayağı yüksek açmışlar. Yani ev sahibi düşük. Burada bir şey dönebilir ama deplasman ilk yarıdan gol bulacaktır. Deplasmanın gol atarını değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde maçlar arkadaşlar. Sizler için analiz yaptığım maçlar. Şimdi gelelim Galatasaray Fenerbahçe karşılaşmasına arkadaşlar. En son Galatasaray üç sıfır kazandı. Fenerbahçe de kendi evinde kazandı. iki bin yirmi iki yani geçen sene ama Ocak ayında oynandı. Galatasaray deplasmanda kazandı. Şimdi burada buna bu şekilde açmışlar arkadaşlar. Burada Galatasaray yine kazanır gibi duruyor. Oranları o yönde açmışlar. Olaylar korner falan açmamış. Korner açarlar sekiz buçuk değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bir kere bir varını alanın. Bunu alan arkadaşlar. Bu şekilde ben bu maça düşüneceğim. Ee, bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. Ee, evin Galatasaray'ın en az iki gol bulacağını düşünüyorum. Ben burada. Burada bakalım analizini yaptım. Şimdi analizi yaptık arkadaşlar. Galatasaray e, programda da Galatasaray Fenerbahçe son on maç evde arkadaşlar. Bölümüne baktığımızda bakın iki buçuk gol üstü oranı gayet bir buçuk gol üstü net arkadaşlar. doksana seksen. Değerli dostlar burada iki buçuk gol yüzde altmış Dep Fenerbahçe yüzde altmış ev sahibi. Gayet iki buçuk gol üstü duruyor. iki buçuk gol altlarda yüzde kırka yüzde kırk arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Bunlar değerlendirilmez. Yani üç buçuk gol altı bana göre sorarsanız bu maçın en ideali üç buçuk gol altı da değerlendirilebilir arkadaşlar gibi duruyor. Ama üç buçuk gol altı gibi duruyor zaten. Dediğim üzere Galatasaray'ın evinde genelde zaten üç buçuk gol altı şeklinde bitmiş. Farklı bitmez diye düşünüyorum. iki bin on sekizdeki skor gibi iki iki gibi de çıkabilir. Ama dediğim üzere beklentim iki bir yönünde arkadaşlar. Beklentim iki bir yönünde. Varını şeyini bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Varını iki buçuğunu değerlendirebilirsiniz. Programda iki buçuk varını çıkartıyor. Bu şekilde bu maça oynayabilirsiniz. Dev derbi ee, tahminim bu şekilde arkadaşlar. iki buçuk gol üstü iki bir bir sistem var burada. Ee, iki birde skor Galatasaray'ı değerlendirebilirsiniz ya da deplasmana iki bir skor. İkisini de ayrı ayrı sistem kurmanızda deneyebilirsiniz. Bu şekilde düşünüyorum. Varı üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde dev derbi yorumum programda bu şekilde zaten çıkardı. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Toplamda ee, bana sorarsanız dediğim üzere iki üç gol mantıklı geliyor. dört beş gol nazara, yani belki üç bir beklentim ama iki bir benim beklentim. Dediğim üzere skor bazında iki bir beklentim var. üç bire de çıkabilir. Sizler iki buçuk karşı gol varını değerlendirebilirsiniz değerli dostlar.
Bu şekilde arkadaşlar tahminlerimiz, günün pazar tahminleri bu şekilde. Lütfen emeği saygısından videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanala abone olmayan değerli dostlarımı kanalıma bekliyorum. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.